Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda herkesin merak saldığı, zor görünüp kolay olan makrome teknikleriyle ürünler yapacağız. Artık makrome teknikleriyle birçok aksesuarlar, dekoratif ürünler, hediyelikler yapılabilmekte. Ben de bu videoda size iki ayrı teknikte iki ayrı ürün yapmayı anlatacağım. Bunlardan bir tanesi anahtarlık olacak, bir tanesi de cam kavanozdan mumluklar olacak. Ee, anahtarlığımızda hem teknik öğreneceğiz hem de bir ürüne sahip olacağız. Anahtarlığımız için gerekli olan malzemelerimiz anahtarlık halkası, pamuklu ipimiz, makas, mezura ve çatal iğnesi. Dilersek belki desenim tamamen spontane geçeceği için boncuk hazırladım ben. Halkamızı bir kumaşa sabitleyelim öncelikle. elli santimden kesmiş olduğum iplerimi ince bir çalışma istediğim için ben katlarını ayırdım. İpimin ilk hali bu şekildeydi. Bunlar makrome ipi olarak da geçmekte veya pamuklu ip olarak da piyasada bulabilirsiniz. elli santimlik iplerimizi ortadan ikiye katlayarak halkamızı takıyoruz. Ters bağlama ve düz bağlama olarak isimler verilmekte. Biz şu anda ters bağlama tekniğini kullanıyoruz. Düz bağlamada da şu şekilde görünmekte. Dilerseniz bu yüzünü, dilerseniz bu tarafını kullanabilirsiniz. İplerimi sabitledim. Baktığım zaman altı tane ipimden on iki tane ip oluşmuş oldu. İlk başta sarma düğüm tekniğini kullanacağım. Sarma tekniğini yaparken ilk ipimizi, e, sabit tutuyoruz. Ben şöyle ipimi ortadan ikiye ayırıyorum. altı tane burada, altı tane burada. İlk ipim dediğim kısım şurası. Bunu sabit tutuyorum. Yanındaki ipleri de sırayla düğüm atacağım. Hemen yanındakini aldım. Düğüm atarken şu şekilde içeriye doğru Bir. İlk ipim sabit. Sol elimde. İki. İyice sıkıştırıyorum. Mutlaka iki kere düğüm atıyoruz. Eğer ki verev vermek istiyorsak ipimizi şöyle tutup buradan ona göre şuradaki mesafeyi ayarlamamız gerekli. Hemen devam ediyorum. Verev yapacağım için şurasında hafif bir mesafe bırakıyorum. İpi tamamen dibine dayamıyorum. İkinci düğümümü atıyorum. Hemen mesafesini düzeltiyorum. Sola doğru sarmal yaptım iplerimi. Şimdi aynı işlemi sağa doğru yapacağım. İlk baştaki ipimi alıyorum. Sağa doğru döndürüyorum. Hemen yanındaki iple düğüm tekniğine başlıyorum. İlk ipim elimde hep sabit. Diğer iplerimi sırayla düğüm atıyorum. Ve sonuncusu.
Şöyle baktığımız zaman bir sağa bir de sola doğru sarma tekniğiyle ipimiz oluştu. Şimdi tekrardan altına bir sarma tekniği daha yapmak istiyorum. Bu sefer hemen dipte kalan hangisiyse onu alıyorum. Yine aynı teknikte devam ediyorum. Bu sefer arada mesafe bırakmıyorum. Birbirine çok yakın olarak sarıyorum. Diğer bir tekniğimizde en çok kullanılan kare düğüm tekniğimiz. Hemen ortadan iki sağdan iki soldan bırakıyorum. Kare düğüm olabilmesi için ortada iki ipim kalıyor. Bir sağda bir solda ipim hazır. Öncelikle soldaki ipimi üste bırakıyorum. Sonra sağdaki ipimi onun altından alarak diğerinin üstüne çıkarak düğüm atıyorum. Birinci de soldaki ipim üstte olduğuna göre ikinci de sağdaki ipimi üste alıyorum. Soldaki ipimi alttan düğüm atıyorum. İki ipim ortada sabit ve sıkıştırıyoruz. Bununla örümcek dediğimiz teknik yapılmış oluyor aynı zamanda. Sürekli olarak bunu devam ettirirsek örümcek tekniği oluşuyor. Ortaya boncuk takmak istiyorum. Şuradan herhangi bir renk seçelim. Turuncu. İki tane ipimi ortada sabit kullandığım için yine bunları değerlendiriyorum. Boncuğumuz burada sabit kalsın.
Şimdi hem ortadaki ipimi alacağım bir tanesini. Öyle yapmasak mı acaba? Boncuğumuz burada sabit kalsın. Hemen altına bir düğüm daha yapalım. Yine soldaki ipim üstte, sağdaki ipim alttan şöyle geçireceğim. Modelimin spontane gelişeceğini söylemiştim. Sağdaki ipim üstte, soldaki ipim hepsinin etrafından tur atarak alttan bağlanıyor. Evet. Bu defa tekrardan sarma tekniğimi içeriye doğru vererek bir verev oluşturmak istiyorum. Birinci ipim sabit. İkinci ipim alıyorum ve düğüm atmaya başlıyorum. Burada birazcık mesafe bırakacağım, boncuk mesafesini. Tekrardan kare düğüm tekniğine geçiyorum. Ortadaki iplerimi aldım. Bir sağdan bir soldan ip alıyorum. Soldaki ipimi üstte, sağdaki ipimi alttan alarak düğümümü atıyorum. Bu defa biraz daha sıkı atıyorum ve bağlama yapıyorum. Şimdi sağdaki ipim üstte, soldaki ipim alttan. Bir tane de buraya yapalım. Aynı hizada yapmak için şöyle onun hizasına getirerek bağlamamı yapıyorum.
Bu defa örümceklerimi alta doğru indireceğim. Üçgen oluşturmak istediğim için bir tane de buraya yapıyorum. Tekrar sarma tekniğiyle ucunu sivriltip bitiriyoruz. Orta kısmını birleştirmek için de ya sağdakini ya soldakini sabit tutarak birbirine düğümle bağlıyoruz. Anahtarlığımız hazır. İplerimizin boyunu keselim, fazlasını. Yani kısa ipim var, onu baz alayım. Bu kısmını tarayarak daha sonrasında açabiliriz. Anahtarlığımız hazır. Anahtarlığımızın işlemini tamamladıktan sonra sıra geldi lambamızı yapmaya. Ben daha önce yaptıklarımı şöyle göstereyim size. Bir tane orta boyum var bu şekilde. Bir tane bu şekilde küçüğüm var.
Bir de böyle bir litrelik kavanoza yapmıştım. Şu an yapacak olduğum boy yine bu şekilde. Başlayalım. bir buçuk iki metre uzunluğunda bir tane ip hazırlıyorum öncelikle. Bir tanesine şöyle düğüm tekniğini yapalım. Bunu çatal iğneyle sabitleyeceğim. Kavanozumun yaklaşık etrafını şöyle bakıyorum. Bir tanesini de şuradan düğümünü atacağım. Anahtarlığımızı kaldıralım. Desenim tamamen yine spontane gelişecek. Daha önceden kesmiş olduğum iplerimi öncelikle diğer ipimi bağlıyorum. İplerimin uzunluğu elli santim. İkiye katladığım zaman yirmi beş santim benimle kalıyor. Şu ana kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane geçirdim. İhtiyacım olursa yine ekleme yapacağım. Bir desen başlayalım öncelikle. Bu defa kare düğüm tekniğiyle başlıyorum yine. Soldaki ipim üstte, sağdaki ipim alttan gelerek düğüm atıyorum. Bu defa sağdaki ipim üstte, soldaki ipim alttan gelerek düğümüm oluşuyor. Şu şekilde kare düğümüm hazır. Birkaç tane yapalım bundan.
bir, iki, üç, dört, beş tane kare düğüm yaptım. Bunu beş, dört, üç, iki, bir şeklinde aşağıya doğru indireceğim. Bunun için soldan iki taneyi ayırıyorum. iki bu parçadan, iki bu parçadan alıyorum. Orta ipini oluşturdum. Tekrar düğümümü atıyorum. Sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Bu arada örümcek modelimiz oluşmuş olacak. Şimdi yan tarafında sarma tekniğiyle toparlama yapacağım. İplerimi sırayla baştaki ipimi düğüm atacağım. Çift düğüm atıyoruz, unutmayalım. bir, iki. Etrafını atacağım için hizam bu şekilde. Buraya kadar sağdan düğüm gelecek. Desenim bu şekilde. Şimdi kavanozumun her yerini saracak şekilde bu desenden tamamlama yapacağım.
Uygulamam bitti. Toplamda üç kere motifimi tekrarladım. Kalan fazla ipimin üzerine farklı mesafelerde, aralıklarda, e, düğümler attım. Şimdi kavanozumun üzerine yapıştıracağım. Bunun için sıcak silikonumuzu kullanıyoruz. Şöyle alt kısımdan önce desenimi yapıştıracağım. Uzun kalan kısımlarımızı kesiyorum.
Fenerimiz de bitti. Mumumuzu yaktık. Diğer fenerlerimle beraber çok güzel uyum sağladılar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum.